Stok sıkıntısı çekebilirim diye şu şekilde bir yerleşim hazırladım ben. Şimdi mesela güç hattını çizerken az önce yüz kırk dört adet yol çizmem gerekirken doksan dörde düştü sayımız. En zor kısım işlemcinin olduğu kısım. R X otuza gitmek istiyor, T X otuz bire gitmek istiyor. Bunların bir tanesi mutlaka az olmuş ama en optimum buydu yani. Daha fazla bir yol bulamadım. Şimdi kumandanın yeni tasarımını yaptım. Devrede birkaç farklı değişiklik yaptım. Zaten Instagram'dan bunun duyurusunu yapmıştım. Çeşitli işte güç tasarrufu için daha farklı optimizasyonlar yapıldı ve parçalar, kullanılmayan parçalar maliyeti düşürmek için devreden çıkartıldı. Bunlar neydi mesela aklıma gelenler? Öncelikle Bluetooth hiç kullanmayacağımız bir şey belki de çıkarttım. Onun dışında gyro sensör kumandada ihtiyaç olan bir şey değil. Herhangi bir efektif kullanım alanı olmayacak. Onun alıcıda olması gerekiyor. Bu yüzden onu alıcıda tasarlayacağız. Bu yüzden kumandadaki gyro sensörü çıkarttım. Toggle'ı üçten ikiye indirdim. Bunun bir sebebi var. Şu şekilde. Biliyorsunuz ki joystick modifikasyon videosu yayınlamıştım. Orada joystick'in yayını kaldırıp gaz kolunu modifiye ediyorduk ve nerede bırakırsanız orada kalacak şekilde ayarlıyorduk. Ama bunu yapabildiğim joysticklerden bulamıyorum şu anda. Joystickler iki çeşit, metal milli olanları ve plastik milli olanları var. Bunların metal milli olanlarında bu anlatmış olduğum işlemi yapabiliyormuşuz. Ben videoyu çektiğim sırada hepsinde oluyor sanmıştım. E, ve elimde metal milli olduğu için onda deneme yapmıştım ama plastik milli olan da bunu yapamadım. Bu yüzden buna bir çözüm olarak buradaki gaz kolunu koyacak olduğum joystick'in butonunu devreye aldım. Kullanımına ilgili videoda açıklayacağım ama gaz kolunu ittiğiniz yerde mesela kalmasını istediğiniz gaz ayarında joystick'in kendi butonuna bastığınızda yazılımsal olarak bunu ayarlamış olabileceksiniz. Bu şekilde küçük bir değişiklik yaptım. Onun dışında beş volt regülatörde S C kırk beş kırk üç regülatör kullanıyordum ama bu biraz pahalı ve bulması gerçekten zor bir regülatör. Stok sıkıntısı çekebilirim diye bundan önceden iki tane devrede kullanırken şu anda bir tane kullanıyorum ve diğer üç nokta üç voltluk regülatörü normal A M S bin yüz on yedi lineer bir regülatörle bu açığı kapatmış olacağım. Bir önceki kumanda tasarımında ikisinde de S C kırk beş kırk üç vardı. Bu yüzden dediğim gibi şu anda iki kat daha fazla kullanmama gerek kalmayacak, yani öyle söyleyeyim. Onun dışında yapılan değişikliklerden bir kere kesinlikle değişmemesi gereken özellikler vardı benim için. Bunlar işte pili kendi şarj edebilsin, lityum iyon bataryayla kullanılabilsin, çok popüler olan Arduino modeliymiş gibi programlanabilsin istiyordum. Bu yüzden Atmega üç yüz yirmi sekiz P işlemciyi kullandım yine. Toggle mutlaka olması gerekiyor çünkü otonom uçuş ya da herhangi bir özellik eklediğimizde bunları aç kapa için mutlaka bu toggle switchler işe yarayacaktır. Bunların yapısını değiştirdim sadece. Çok küçük bir toggle buldum. Onları kullanacağım ve sayısını ikiye düşürdüm. Daha önceki kumandada üç taneydi. Potansiyometreler hala duruyor. N R F yirmi dört L sıfır birimiz zaten var. U S B'miz hala duruyor. İki tane de menü butonları var. Bunu menü buton diyorum ama herhangi bir amaçla kullanılabilir. Bunlar Arduino'nun iki tane kesme bacağına bağlı, dış kesme hatlarına bağlı. Ekran opsiyonel olacak. İlk başta ihtiyacımız olmayacak zaten. Bu yüzden ekranın sadece yuvaları bulunacak. İhtiyaç olduğunda sonradan takılabilir şekilde orada bulunacak. Şimdi ben bunun P C B yerleşimini yaptım. Hatta bunu böyle üç boyutlu olarak göstereyim. Şu şekilde bir yerleşim hazırladım ben. Yerleşim çünkü biliyorsunuz daha önceki videoda anlatmıştım, uzun sürüyor. Şimdi bunun yollarını çizeceğiz ama bir önceki videoda, yani bir önceki P C B tasarımını nasıl yapıyorum diye bir video yayınlamıştım daha önceden. O videoda şöyle komple çizip otomatik çizim yaptırıyorduk hatırlarsanız. Ben şimdi de normal manuel çizimin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Biraz aslında kendim yapacağım. Sıfırdan bir anlatım gibi olmayacak. Kendim yapacağım ve siz de o sırada benim yaparken yaşamış olduğum deneyimleri, sorunları ve nasıl çözdüğümü görün istiyorum. O yüzden bu videoya girdim. Şimdi şöyle buradaki yol aracını aldıktan sonra şimdi mesela güç hattını çizerken yoğun akım çekecek bir yer varsa mesela oranın kalınlığını daha yüksek çizmeniz gerekiyor. Ben bunun ayarını yaptım zaten. Şuradan evet. Şöyle power hattını yirmi beş millik yolla çizecek. Sinyal hatlarını da yirmi millik yol ile çizecek. Yani sinyal hatlarımız daha ince, güç hatlarımız daha kalın olacak. Bunu ben bağlantıyı yapmak istediğim yere tıkladığımda otomatik olarak buradan seçecek zaten. Mesela şu anda yirmi mil ile çiziyor. Orada o ayarı yaptığım için. Ama şuradan bir power hattı bulduğumuzda mesela orayı yirmi beş ile çiziyor. Görmüş olduğunuz gibi kendi otomatik olarak bunun atamasını yaptı. Mümkün olduğunca az atlamayla çizeceğim. Otomatik çizim yaptırdığımızda biraz fazla bir atlama yapıyor. Bu da çok istenen bir şey değil. Bizim yaptığımız tarzda devrelerde herhangi bir sorun olmuyor. Ancak yine de çok istenen bir şey olmadığı için ve göstermek de istediğim için manuel olarak bu kartın çizimini yapacağız. Şimdi fazla lafı uzatmadan başlayalım. Ben önce beş volt regülatörden başlayacağım. Zaten neyin nereye gitmesi gerektiği burada yeşil simgelerle, çizgilerle belirli. Herhangi bir pede tıkladığımda onu götüreceğim pedleri de farklı renkte yakıyor. Mesela şu anda buradaki dört pede bunu dağıtmam gerekiyormuş. yüz kırk dört adet de yol çizmem toplamda gerekiyormuş. Buradan da onu öğrenmiş oldum. Tüm kartı seçip şimdi kartın şöyle göstereyim. Mesela şu pinler ground'a bağlanmak istiyor. Yani karttaki eksi hatta bağlanmak istiyor. Bunlar da boşa kalabalık yapmasın diye mesela yüz kırk dört adet yol çizmemiz gerekiyor ya şu an. Tüm kartı seçiyorum. Power plane dediğimiz yöntem ile kartı G N D kaplıyorum. Bir katmanı şu an kapladım. Şimdi üst katmanı da kapladığımda gördüğünüz gibi az önce yüz kırk dört adet yol çizmem gerekirken kartı G N D ile kapladığım için G N D'ye gitmek isteyen yollar artık bu yeşil çizgilerden değil. Benim yapmam gereken daha az işlem kaldı ve doksan dörde düştü sayımız. Şöyle göstereyim. Mesela Hemen üst katmana geçelim. Gördüğünüz gibi şu ped aslında bir yerlerden eksiye bağlanmak için aynı bu şekilde yeşil yol gösteriyordu. Ancak şu anda direkt karttaki G N D hattına bağlandığı için bu zaten bağlantısı yapılmış olarak gözüküyor. Şöyle şunun da olmasını istemiyorsanız, o Power Plane hattının seçilmesini istemiyorsanız aşağıdan bunu kapattığımızda isterseniz de onu seçemezsiniz. Çiziminizi daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen gene yol aracıma döndüm. Artık çizimime başlıyorum. Şöyle beş volt regülatörden başlayacağım. Burada çok fazla atlama olmasını istemiyorum çünkü. Rastgele şu an aklıma geldiği şekliyle bir çizim yapıyorum. İleride bunlar zaten biraz duruma göre şekillenecek. Yani şu an çizdiğim yollar kalıcı yollar değil. Daha iyi bir seçim olduğunda, daha iyi bir yöntem olduğunda bu yolların dizilimini dediğim gibi değiştirebilirim. Evet, mesela bu burada sıkışmış gibi gözüküyor. Bunu buradan buraya nasıl getireceğim diye düşünüyorum. Şöyle yapabilirim. Yukarıdan gelip şu ikisinin arasından geçip oraya gelebilirim. Ama bunun için öncelikle şu yolları birazcık düzenlemem gerekiyor. Şöyle biraz çekelim. Tabii şöyle. Şu aradan geçebilirim sanırım. Şimdi birazcık kapatalım. Tabii şu komponenti de biraz oynatmam gerekiyor sanki. Hemen şöyle komponenti seçelim. Birazcık kenara çektim. Şimdi şu aradan geçebileceğiz mi ona bakalım. Gerçi o aradan geçmeme gerek yoktu, doğru. Ve komponenti geri aldım yakın olması için. Zaten şu yol o görmüş olduğunuz gibi bu yolun herhangi bir yerinden çıkabilirim. Şuradan çıkacağım. Şuraya gittim. Şimdi ne kaldı? beş volt regülatörde pek bir şeyimiz kalmadı. Şu bir yere gitmek istiyor. Bir bakalım. Evet, işlemciye doğru gitmek istiyor. Bunu sona bırakabiliriz. Şu bir yere gitmek istiyor. O da oradan Burası iki V in. Evet, beş volt. beş voltu ona nasıl veririz? Şurada zaten beş voltumuz var. Şuradan çıkıp ona götürebilirim. Evet, şarj kısmını da tamamladık. Ne kaldı? Şimdi aslında en zor kısım işlemcinin olduğu kısım ve burası gördüğünüz gibi bomboş. Şu anda hiç atlama yapmak istemediğim bunun osilatör kısmı var. O yüzden ilk olarak onu çizeceğim. Atlamaya ihtiyaç duyarsam osilatörde değil de diğer kısımlarda atlama yapmak istiyorum. Hemen şunu. Mesela şimdi burada şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi alta T X'i koymuşum. Bunun sırasının herhangi bir önemi yok. Zaten bunu jumper kablolarla yapacağız. R X otuza gitmek istiyor. T X otuz bire gitmek istiyor. Bunların bir tanesi mutlaka üst üste geçmesi gerekecek. Yani çapraz olmuş. Bu yüzden ben şemama dönüp de üçüncü pine T X, dördüncü pine R X olacak şekilde ayarlarsam burada herhangi bir sorun kalmayacak. Hemen nasıl yapacağımızı göstereyim. Daha direkt hiç isimleri değiştirmekle uğraşmadan direkt T X'i yukarı taşıdım ve kaydedelim. Şu anda gördüğünüz gibi dümdüz yollar gelmeye çalışıyor. Hemen çizelim nasıl olmuş bakalım. Evet, gayet istediğimiz gibi oldu. Hemen şuradan reset pininde. Evet, belki bu direnci bir tık döndürmek isteyebiliriz. Bakalım. Evet, bunu beş volta götürmek istiyorum. Ve şu aşağıya.
Aslına bakarsanız şuradaki pin yapısını değiştirirsem arasından geçiş sağlayabilirim. Yani şu petleri gördüğünüz gibi daha yassı olanlarla değiştiriyorum. Zaten buraya bir şey lehimlemeyeceğim. Sadece bağlantı için kullanacağım. Bana montajda bu kolaylık sağlayacak. Ne yapıyorum? Direnci tabii ki sağa doğru saat yönünde bir tur çevirirsem de bu sorunu çözmüş olurum ama yine de buradan bana, e, yukarıya gitmem için bir esneklik sağlamış olacak. Hemen göstereyim. Yani aşağı doğru gitmemde, e, bir tur çevirmem yeterli olur ama mesela şuradan yukarıya gideceğim ben şu anda. Bunu yapmama izin vermezdi. Önceki yani direnci çevirerek yapsaydım. Onun dışında ben bir N R F'nin bağlantılarını hızlıca aradan çıkartmak istiyorum. Bu birinci pin boş mu? Yok, hayır. Hemen şuradan teyit etmek istiyorum. N R F bir ground'muş. Tamam. Bir zaten bir yerlere bağlı olması lazım. Evet, bağlı. sekiz boş olan pinimiz I R Q'du. Hemen şurası yukarıdan üç nokta üç voltunu getirsin. Aynı zamanda ekrana da giriyor gördüğünüz gibi. Şu en zor buraya getirmesi, en zor pin hangisi bakalım. Şu nereye gitmek istiyor? Bunların yeri değişemiyor bu arada. Çünkü S P I pinleri on üç, on dört. Hmm. Bunlar da biraz sıkıntı yaşatacak bize. Bu on yedi. Evet, burada atlama şart on beş. Bir deneyelim bakalım. on üç. Gerçi bir tek onu atlama yapsak. on dört, on beş, on yedi. on yedi yol kaldı. Burada bir üç tane atlama yaptık. Ama en optimum buydu yani. Daha fazla bir yol bulamadım. Hemen ekranımızı da bağlayalım. I square C pinleri. Evet, bu daha kolay olacak şöyle.
Evet, şu anda manuel olarak tamamen çizimi tamamladık da sinyal hatlarında bir karmaşa oldu. Aslında şöyle bir şey yaptım. Yani işlemci dışarıdan gözüksün diye or-, ulu orta bir yere koymak istedim. Normalde ekranın altına alsaydım mesela buradan çok daha fazla dağılma imkanı olacağı için daha iyi bir sonuç elde ederdik ama ben dediğim gibi üstüne hiçbir şey gelmesin, kapanmasın. İşlemci burada gözüksün istediğim için bu şekilde kıyıda köşede kaldı. Bu yüzden de biraz fazla atlamaya sebep oldu. Evet, videomuz bu kadardı. Baştan sona olmasa da daha önceden şematik tasarımı nasıl yaptığımı ve P C B'deki konumlandırmayı nasıl yaptığımı anlattığım bir videom vardı zaten. Bu yüzden onunla birlikte hesaplarsak baştan sona Proteus'ta bir P C B'nin tasarımını, bir devrenin tasarımını nasıl yaptığımı sizlere anlatmış oldum. Bu kartı ürettireceğiz ve zaten kullanıyor olacağız. Bizim uzaktan kumandalı araçlar için kullanacak olduğumuz bir kumanda olacak bu. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda artık konusu ne olursa bilmiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.